Mehmet'le ayrıldılar arkadaşlar. Kanka sen.
Sonra stüdyoda kalmamı istedi benden. Mehmet de vardı o gün zaten. Stüdyoda kaldık. Onda problem yok. Sonra bir arkadaşıyla arasında problem oldu. İsmini vermeyeceğim. Bir problem geçti arasında. Birden bana çıkışmaya başladı. Bağırdı, çağırdı, bir şeyler yaptı. Sonra sabahın 5'ine doğru bizi stüdyoda bırakıp gitti. Tek başımıza kaldık. Bu şekilde bir SS. Sevseydim çabalardım diyor SS'te. Yani ben hiç, yani ben kalmayacaktım normalde. Buse bana vakit ayıramıyordu asla. Hiçbir şekilde işim gücüm var diyordu. Biz her Allah'ın günü stüdyodayız zaten ama hiçbir şekilde ben onun benim yanıma geldiğini şey yapmadım. Arya İstanbul'dayken başladı zaten her şey. Arya İstanbul'dayken benim annem fenalaştı evde. Hastaydı yani. Arya ile ona baktık. Ondan sonra hani annemle de arası iyiydi Buse'nin. Buse'ye söyledim bunu ama pek şey yapmadı. Geçmiş olsun falan fistan öyle bir şeyler söyledi. Arya İstanbul'a eğlenmeye gelmesine rağmen biz burada 2 gün evden dışarı çıkmadık anneme bakacağız diye. Ciddi anlamda çok kötüydü çünkü. Hastaneye de gidemiyorduk koronadan dolayı. Yani bayılıyordu sürekli evde. Sürekli evde. Geleceğim, geleceğim, geleceğim dedi, gelmedi. En sonunda ben Arya'ya dedim ki hani sen git. Çünkü daha iyiydi annem. Sen git dedim. Ondan sonra ben Arya'yı stüdyoya bıraktım o gün. O güne kadar zaten annemin hasta olmasına rağmen Buse pek bir şey yapmadı, ilgilenmedi. Ondan sonra bizim Buse'yle orada zaten aramız açıldı ister istemez. Ardından böyle sürekli başka işleri vardı. Benimle vakit geçirmiyordu. Şöyle oluyordu, böyle oluyordu. Koronayı bahane ediyordu. Bir şeyler yapıyordu. Ardından bir gün işte Buse dedi ki bana bugün stüdyoda kalsana dedi bana. Ben de dedim ki hani stüdyoda kalamam, annem izin vermez. Sonra annemi aradı. Çağırayım istiyorsanız yani yüzü burada. Annemi aradı. Anne dedi böyle böyle dedi kalsın bir günlük şöyle böyle bir saat izin istedi. Sonra
Buse ne gelecek? Buse gelmez. Buse kraliçe. Buse ancak çıkarı kimle var? Tamam mı? Kimle yükselirim? Kimle iyi vakit geçiririm? Kimle eğlenirim? İş varsa veya sorumluluk varsa asla Buse orada olamaz. Olmaz yani. Olmaz.
annem bugün diyor Buse gelecek mi? Yok anne. Niye? İşi varmış. Yarın diyor Buse ne yaptı? Buse şöyle. Ya benim annem seni kendi kızı gibi yanına aldı.
Yalvar, ben hiçbir yere seni göndermiyorum. Hiçbir yere seni bana yalvar yakar etti. Ablan olur, ablan olur. Ondan sonra benim kızımı bok gibi bırakıyor ve çekip gidiyor.
Çekip gidiyor. Sen kimsin ya? Hayırdır? Ondan sonra da bilmem ne bilmem ne millete ortaya konuşuyor. Ortaya konuşuyor. Hem mis kızları diyor, ondan sonra ortaya konuşuyorum. Kimseye bir şey söylemiyorum. Ne karaktersizliği... Lan kendi karaktersiz olmasa zaten arkasından konuştuğu insanlar aynı ortamda olmaz.
Şu parasını çok saçıyordu Buse. Onu da alayım, bunu da alayım. Ben anladım ki hani biraz elinde tut. Ondan sonra nasıl desem harcamalarına dikkat et dedim. Ondan sonra ben böyle deyince bu sinirlendi. Bana döndü bağırdı. Dedi ki senin dedi evini kafanı sokabileceğin bir hayatın var, senin bir düzenin var diye bana bağırdı. Şimdi şöyle bir durum var ki kimse hayatındaki düzeni çok kolay bir şekilde rayına oturtturmuyor. Hiç kimse yani bunu kimse burada demesin ki ben annemin karnından çok düzenli bir hayata çıktım. İlla ki her ailede problem, her ailede sıkıntı olur. Ki bunu bana söylemesi benim çok gücüme gitti. Çünkü bu senin benim aile durumumu, maddiyat durumumu, hayatımı, yolumu, yordamımı en iyi bilen insanlardan bir tanesiydi. Benim başıma babam yok. Ben tek kız, bir tane abim vardı. Biz bu şekilde hayatımızı devam etmeyi bilen insanlardan bir tanesiydi. Benim başıma babam yok. Ben tek kız, bir tane abim vardı. Biz bu şekilde hayatımızı devam ettirmeye çalıştık. Benim annem 17 sene çalıştı. Ben doğduğumdan beri benim annem çalışıyor. Daha bu sene işi bıraktı. Onunla ben yardımcı oluyorum. Reklamlarla, onunla bununla ben yardımcı oluyorum. Abim vardı. Abim de vefat etti 3 sene önce. Ben tek başıma kendi ayaklarımın üstünde durabilecek bir insanım. Durdum da zaten. Çok da güzel durdum. Anneme de baktım. Ama o senin çok düzenli bir hayatın var demeyi çok kolay bir şekilde. Daha ben bu evi 1,5 sene önce aldık biz bu evi. 1,5 sene. Anneannemlerde yaşıyordum. Ben annemin suratını görmüyordum bile çocukken çalıştığı için. Hani ben bunu kendisi yayınlarda anlatıyor. Ailevi durumunu, onu bunu anlatıyor. Ben hiçbir zaman benim ağzımdan bu lafı siz duymamışsınızdır. Ben çünkü bunu anlatmam. Anlatmam. Böyle şeyleri anlatmayı sevmem ama gelip de bana senin bir düzenin var sürekli kendini getirmeye çalışıyordu. Mert'e dediği laf şu. Ben para için buradayım. Dostluk için burada değilim. Hani sonra Mert bu lafı duyduktan sonra saldı zaten tamamen. Çünkü sonuç olarak hani yakın arkadaştık. Yani bir geçmişimiz var ve artık
Anne bekle, ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Para için başlamadın sen. Asla.
Tamam anne, sen çık.
Onlar para için başladı.
Nereden başlayayım? Ne diyeceksin?
Kanka şimdi öncelikle anne ay tamam. Öncelikle şeyleri konuşmayı istemiyorum yani onları söylemeyeceğiz. Bir bitiş Shop'ta dönen muhabbetleri. Tamam onlara hiç girme. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ben gerçekten hani çabaladım. Her şey için çabaladım. Hani benim tek gücüme giden şey Mehmet'in takmıyorum kimseye. 2-3 güne ağlayarak videoları gelir onların gibi konuşmaları.
Didem, şimdiye kadar ağzımı açtım mı?
Ben gerçekten çok değer veriyordum ikisine de. Özellikle Mehmet'e. Mehmet benim canım ciğerim gibi bir insandı çünkü her zaman bana dedi ki senin yanında dostun yok. Sen iyi bir insansın, safsın, salaksın. Seni hep salaklığından vuruyorlar. Vurmalarına izin verme ama kendisi de salaklığından vurdu. O yüzden
Bak ben şimdiye kadar, sus kes sesini şimdi. Ben şimdiye kadar konuşmadıysam Didem'in hatırı var diye. Bu kız Baran'ı it gibi severken, bak Baran'ı it gibi severken, sırf Mehmet için, sırf Mehmet için, sırf Mehmet bunun en yakın arkadaşıydı. Mehmet şip muhabbeti başlatacağını Didem'e söylediğimde, aktifliği düştüğü için, Didem bunu kabul etti. Baran'ı Didem it gibi severken sırf kardeşinin aktifliği, sosyal medyası yükselsin diye Baran'ı it gibi severken Mehmet'in yanında oldu. Niye? Mehmet'e değer verdiği için. Baran'la da olabilirdi. Bu kız it gibi kaç aydır bu kızın hayatı sikiliyor. Kimse ağzını açmıyor. Bak ben de açmadım şimdiye kadar bu kıza değer verdiğim için. Bak Buse hakkında konuşmayacaktım burada. Benim arkadaşlığımı eleştiriyorlar ya sağda solda. Sen böyle arkadaşsın, sen şöyle arkadaşsın diye. En yakın arkadaşının en büyük sırlarını gidip başkasına anlatan bir insan. Hani beni eleştiriyorsunuz ya. Ve bana söylüyorsunuz ya lafları, bu kıza söylüyorsunuz ya. Bir güne bir gün yakın bir arkadaşının anlattığı şeyi gidip de başkasından duydun mu? Senin bana anlattığın bir şeyi bir güne bir gün başkasından duydun mu Didem? Berfin'de duydun mu? Şeyma'da duydun mu? Duymadın. Yayın açıp diyorlar ki, bir dakika dondu. Diyorlar ki yok, yok neymiş arkasından konuşmasınlar. Hala yanında olduğu arkadaşının arkasından konuşan bir insan bunu nasıl söyleyebiliyor? Ne Zaman. Ben Buse dedim ki Buse dedim barışacak mısınız dedim. Hani Didem'le aranı düzelttin mi? Bana ne amına koyayım, sikimde değil dedi. 2 gün sonra Didem'in götündeydi bu kız. Bak Buse hakkında konuşmayacaktım burada. Benim arkadaşlığımı eleştiriyorlar ya sağda solda. Sen böyle arkadaşsın, sen şöyle arkadaşsın diye. En yakın arkadaşının en büyük sırlarını gidip başkasına anlatan bir insan. Hani beni eleştiriyorsunuz ya. Ve bana söylüyorsunuz ya lafları, bu kıza söylüyorsunuz ya. Bir güne bir gün yakın bir arkadaşının anlattığı şeyi gidip de başkasından duydun mu? Senin bana anlattığın bir şeyi bir güne bir gün başkasından duydun mu Didem? Berfin'de duydun mu? Şeyma'da duydun mu? Duymadın. Yayın açıp diyorlar ki, bir dakika dondu. Diyorlar ki yok yok neymiş
Ben şey yapmadım. Bitirmek.
Didem dedi ki olmaz.
Olmaz dedim. Çok Buse Allah Buse o zaman bana dedi bitir Mehmet'i bilmem ne Mehmet'i bitir falan.
Mehmet için.
Buse çok dedi bana. Berfin dedi. Bitir Mehmet'i. Tamam dedi. Bitir dedi. Herkes dedi etrafımdayken ben yapmadım. Yani bilmiyorum. Ben hani Buse'ye gerçekten çok değer veriyordum. Ama onun bana verdiği değerle benim ona verdiğim değer arasında dünyalar kadar falan. Hani bana diyor ya sürekli küçük dünya. Ben onun küçük dünyasıyım. Ya. Hani küçük dünyasının neyini biliyor mesela, örnek veriyorum. En çok yani ben bu kızın her şeyini biliyorum. Ben Buse'nin de her şeyini. Buse gecenin üçünde dördünde ağlayarak beni arardı. Ve işin en üzüle